Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM, on dört Kasım Cuma günü Kumtel markasının bin sekiz yüz watt gücündeki saç kurutma makinesini yedi yüz kırk dokuz T L fiyatla satışa sunuyor. Uygun fiyatlı kişisel bakım ürünleriyle bilinen Kumtel, bu modeliyle günlük kullanımda pratiklik ve performansı bir araya getiriyor. Kumtel saç kurutma makinesi, bin sekiz yüz watt gücüyle saçları kısa sürede kurutabiliyor. üç farklı ısı ve iki farklı hız ayarı sayesinde kullanıcıya esneklik sunuyor. Ayrıca soğuk hava düğmesi, saçın şeklini sabitlemede büyük kolaylık sağlıyor. yüz seksen santimetre uzunluğundaki güç kablosu hareket özgürlüğü tanırken, çıkarılabilir filtre sayesinde temizlik işlemi oldukça basit hale geliyor. Asma halkası da ürünü banyoda veya dolapta kolayca saklamayı mümkün kılıyor. BİM'deki yedi yüz kırk dokuz T L fiyat, bu ürün segmentinde oldukça uygun görünüyor. İnternet üzerindeki satış sitelerinde benzer Kumtel modelleri yedi yüz doksan T L ile sekiz yüz elli dokuz T L arasında değişen fiyatlarla sunuluyor. Bu açıdan bakıldığında BİM'in sunduğu kampanya fiyatı, piyasadaki en uygun fiyatlardan biri. Yani ürünü marketten almak, çevrimiçi platformlara göre daha avantajlı olabilir. Kumtel markasının saç kurutma makineleri genel olarak olumlu yorumlar alıyor. Kullanıcılar, ürünün güçlü hava üfleme performansını, ısı ayarlarının yeterliliğini ve fiyat performans oranını beğendiklerini belirtiyor. Birçok kullanıcı saçları hızlı kurutuyor, sesi rahatsız edici değil ve fiyatına göre gayet iyi yorumunda bulunuyor. Ancak bazı kullanıcılar, garanti sürecinde müşteri hizmetlerine ulaşmanın zor olabildiğini dile getirmiş. Yani ürünü satın alırken servis ağı konusunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Kumtel saç kurutma makinesi, uygun fiyatı, temel ihtiyaçları karşılayan teknik özellikleri ve kompakt tasarımıyla günlük kullanım için ideal bir ürün. Evde pratik kullanım arayanlar için yeterli güce ve donanıma sahip.